Sevgili çocuklar, kıymetli gençler, İslam alimlerinin ve evliya-i kiram büyüklerinden olan Süfyan-ı Sevri Hazretleri bir keresinde Kabe'yi tavaf ederken bir kimsenin sürekli Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed demek suretiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sürekli salavat-ı şerife getirdiğine şahit olur. Merak eder, bu kimsenin yanına gider ve der ki, görüyorum ki siz Kabe'yi tavaf ederken okunması lüzumlu olan duaları okumak yerine sürekli Peygamber Efendimiz'e salavat okuyorsunuz. Bunun bir hikmeti var mı diye sual eder. Bu kimse de başından geçen şöyle bir hadiseyi nakleder. Efendim, ben buraya babamla birlikte geliyordum. Ancak babam yoldayken hastalandı ve bütün gayretime rağmen onu kurtaramadım ve vefat etti. Ancak vefatından sonra babamın yüzü simsiyah oldu. Korktum. Yüzüne bir örtü örttüm. O sırada uykum geldi ve bir rüya gördüm. Rüyada o zamana kadar hiç görmediğim derecede yüzü nurani, hoş kokulu bir zat geldi. Babamın yüzündeki örtüyü açtı ve eliyle yüzünü sıvadı. O simsiyah olan yüzün son derece nurani ve bembeyaz olduğunu gördüm. Ben siz kimsiniz diye sordum. Dedi ki ben Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselam'ım. Baban hayatını boş şeylerle geçirdi. Ancak o her fırsatta bana salavat okurdu ve benden yardım istedi. Ben çok salavat okuyan bir mümine elbette yardım ederim buyurdu. İşte efendim, ben uyandıktan sonra babamın yüzündeki örtüyü açtım. Bir de baktım ki yüzü bembeyazdı. İşte bu sebepten dolayı sürekli ben salavat okuyorum der.